Hükümetinizin ilk üç ayında Merkez Bankası tam üç kere faiz artırdı. Söyleyecek hiçbir sözünüz yok mu? Dikkat ederseniz hiç konuşmuyor. Merkez Bankası kelimesi ağzından çıkmıyor. yüz gün geçti. Yok. Sayın Erdoğan, bu millete bir açıklama borcunuz var ya. O zamanın, o dönemin enflasyonun tek hane olduğu, faizin tek hane olduğu dönemin bürokratlarına da bir özür borcunuz var, bir helalleşme borcunuz var. Her konuda konuşuyorsunuz. Faiz konusunda niye susuyorsunuz yüz gündür? Evet. Rakamlarla, grafiklerle ortada. Aldattı. Seçim kazandı ama helalinden kazanmadı. Geçen hafta Sayın Erdoğan yeni anayasadan söz etti. Arada bir de dillendiriyor. İyi de mevcut anayasaya uymayan, kanunları tanımayan, Anayasa Mahkemesi kararlarına uymayan bir iktidar yeni anayasa yapsa ne, yapmasa ne? Anayasayı kendisi için bağlayıcı bir hukuk normu olarak görmüyor ki. Bunun o kadar çok örneği var ki. Diyor ki alt mahkeme Anayasa Mahkemesi'nin kararlarına uymayabilir diyor. Anayasa Mahkemesi kararlarına uymuyorum, saygı duymuyorum diyor. Zaten kendini hukukla, kuralla bağlı hissetmeyen bir yönetim anlayışının yeni anayasa konusundaki çabasının samimiyetine biz güvenebilir miyiz? Yeni bir anayasa için önce güven lazım. Hukukun üstünlüğü ilkesinin içselleştirilmesi lazım. Toplumsal sözleşme için toplumun katılımı lazım. Anayasadan evvel şeffaf ve demokratik haklara saygılı olduğunuzu göstermek çok mu zor ya? Basın özgürlüğü konusunda adımlar atmak çok mu zor? O nedenle, o nedenle ben iktidarı bir kez daha hatırlatıyorum. Önce hukuk. Önce hak ve adalet. Soruyorum şimdi. Gerçek bir hukuk devletinde İçişleri Bakanı'nın kim olduğuna bağlı olarak bir insanın suçlu veya suçsuz olduğu değişir mi ya? Gerçek bir hukuk devletinde kimin suçlu, kimin suçsuz olduğunu ancak bağımsız yargı söyler. Gerçek hukuk devletinde çete, mafya, uyuşturucu şebekeleri, organize suç örgütleri böyle rahatça cirit atamaz. Sayın Erdoğan bu konularla ilgili hiçbir açıklama yapmıyor. Dikkat edin ya. Bir sürü şeyler yayınlandı değil mi? İki yıldır. Ne videolar yayınlanıyor, ne açıklamalar falan filan. Hiçbirisiyle ilgili hiçbir şey söylemiyor.
Adeta böyle bir şey yok varsayıyor. Varsa bile benimle alakası yok. Ben ne yapayım ki imasını bu şekilde oluşturmaya çalışıyor. Bu konular söz konusu olunca Erdoğan suspus. İlk yüz gün işte böyle geçti. Hala AİHM kararlarına uyulmuyor. Anayasa Mahkemesi kararlarına uyulmuyor.